Evet sevgili izleyicilerimiz, Yozgat TV izleyicilerimiz, Bahadın Şenlikleri başlıyor, etkinlikler başlıyor. Yine biz şu anda neredeyiz?
Sorgun Bahadın'dayız.
Sorgun Bahadın kasabasındayız. Burası neresi peki?
Bahadın Topal Ahmet Parkı.
Topal Ahmet Parkı. Ne zamandan beri bu parkı işletiyorsun?
Burası yaz ayları işler. 6. ayda başlar. Yaz sezonu bitene kadar devam eder.
Evet.
Gurbetçilerimize, Bahadın'ın gurbet çekenlerine hizmet veririz biz burada.
Evet.
Hasret gideriz. Durum bu.
Güzel. Nerelerden müşteriler geliyor peki?
Genelde bizim kendi köyümüzün halkı geliyor. Aileyle beraber gelen tüm herkes misafirimiz, ailesiyle birlikte gelen müşterimin potansiyeli budur.
Evet.
Hı hı.
Peki iş yerinizde neler bulunmakta? Şöyle.
Soğuk içecekler var, tostürümüz var, çaylarımız var, kahvelerimiz var, ızgara türlerimiz var.
Evet.
Böyle.
Ne olarak geçiyor burası? İş yeri olarak ne geçiyor?
Burası iş yeri olarak değil, belediyenin kamu yararına yapmış olduğu bir yer. Buradan yapılan gelirlerin bir kısmı okulda okuyan, üniversitede okuyan gençlerimize burs vermek üzere veriliyor. Gelirin bir kısmı oraya gidiyor.
Evet.
Öyle yani. Hı hı.
Evet. Biraz da kendinizden bahsedin. Bir Bahadınlı olarak biraz Bahadın'ı anlat desem neler anlatabilirsin?
Hı hı. Bahadın'ı pek anlatamıyorum. Gurbete gittiğin zaman kalbim burası için çarpıyor. Bahadın anlatılmıyor. Seviyoruz biz burayı.
Ne kadar zamandır Bahadın'da yaşıyorsun?
Ben 78 doğumluyum. 2000'de yurt dışına çıktım, yıl dışına çıktım.
Hı.
Hala gurbetteyim ben. Ankara'da ikamet ediyorum. Yaz ayları sadece burayı işte açıyorum, buraya için geliyorum.
Evet.
Öyle hayatımız.
Güzel abicim. Var mı gurbetçilerimize, izleyicilerimize, Bahadın halkına söylemek istediğim, paylaşmak istediğin?
Bahadın halkını çok seviyorum. Herkese çok değer veriyorum. Bizim o için de bu hizmeti yapıyorum. Gurbetteki arkadaşlar da bekletmesinler bizi. Tekrar gelsinler buraya.
Evet. Peki bu etkinliği, festivali, şenliği nasıl buluyorsun?
<laughs> Öyle bir Şenlik Dernek yönetimindeyim ben. Şenliğin oluşumda içerisinde bulunuyorum zaten o şeyde.
Heh. Evet.
Şenliğimiz gayet başarılı geçiyor. Son dönemlerde özellikle güvenlik güçlerimiz sağ olsun bize çok yardımda bulunuyorlar, yardımcı oluyorlar. Onun için de onlara da teşekkür ediyorum. Güzel bir şenlik geçiririz umarım. Şenliğe de bütün Yozgat halkı, bütün herkes davetlidir. Bekliyoruz misafirimiz olarak.
Teşekkür ediyoruz. O zaman evet, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Ali.
Ali Eroğlu.
Evet, nerelisin?
Bahadınlıyım.
Ne zamandan beri buradasın? Gurbetçi misin? Bahadın'da mı kalıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben Hollanda'da doğup büyüdüm.
Hollanda'da doğdun, büyüdün. Peki her yıl geliyor musun Bahadın'a?
Hemen hemen.
Her sene gelmediğin zamanlar oluyor mu peki?
Birkaç yılda bir gelemiyorum ama gelebilirsem hemen gelirim.
Evet. Evet. Peki sana desem ki Bahadın'ı anlat desem ne anlatabilirsin memleketini?
Vallahi çok güzel bir yer.
Evet.
Millet birbirine saygı duyuyor, değer veriyor. Birbirine yardımcı oluyor, destek oluyor. Marketimiz var, her şeyimiz var, belediyemiz var. Hani tertemiz bir yer.
Evet.
Şenlikler var her yıl. Sanatçılar geliyor. Hani güzel bir yer.
Evet. Peki sen öneri olarak yeni sene hangi sanatçıların gelmesini istersin mesela? Keşke şu gelseydi daha güzel olurdu, daha kalabalık olurdu. Gerçi çok kalabalık burası biliyoruz ama
Vallahi ben müziği severim.
evet.
Ayrım yapmam. Her türlü müziği severim. Hani
Sen olsaydın kimi getirirdin mesela?
ben olsam Musa Eroğlu.
Hı.
Onu severim.
Üç tane söyle. Musa Eroğlu. Hiç geldi mi Musa Eroğlu buraya?
Gelmedi.
Gelmedi. Başka ikincisi Selda Bağcan.
Selda Bağcan,
Üçüncüsü
Erdal Erzincan.
Erdal Erzincanlı. Evet, buradan dernek başkanımız da zaten dikkate alabilir. Yeni sene onları getirme ihtimali olabilir. Eğer kalabalık bunu isterse tabii ki.
İnşallah.
Çoğunluk onu isterse. Var mı izleyicilerine söylemek istediğin? Bir uzun hava patlat da dinleyek şöyle ya. Ne olacak ki ya?
Yok ben
Bilmiyor musun?
bilmiyorum.
Uzun hava. Türkü. Musa Eroğlu'ndan bir tane söyle. Harmana serdiler sarı samanı.
Söyleyemem abi. Ben çekinirim, söyleyemem.
Yok ya, çekinecek ne var ya? Bir tane türkü söyle gel. Bir tane etçik bir şey. Söyle ya.
Yok ben utanırım, çekinirim, söyleyemem.
Şu... Hangi sanatçıyı Musa Eroğlu'nu çok seviyorsan bir tane dörtlük söyle Musa Eroğlu'na. Hangi türküsü güzel?
Ya şimdi camlar çatlar, bir şey olur, ne olur.
Ya önemli değil, öderik camlar çatlarsa ne yapalım yani?
<laughs>
Öyle bir tane, bir tanecik, etçik.
Yok utanırım, söyleyemem.
Musa Eroğlu'nun da Candan İleri güzel he. Güzel söylüyor he Candan İleri'yi.
O hemen hemen her türküsü güzel onun.
Değil mi? Bütün şarkısı, türküsü güzel.
Evet. Şarkısı, türküsü.
Doğru. Hadi bir el salla bakayım şöyle kameraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, hayat güzel. Bugün gençler şeyi var, film gösterisi var, sinema gösterisi burada.
Evet.
Karşımızda. Biz de burada oturduk, çekirdek içiyoruz akrabalarla.
Etçik bek konuş diyor halam.
Ecik bek konuşayım. İyiyik, siz nasılsınız? Siz de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz.
He.
Ne gördün? Çay döktün.
Çay döktük kazana, olur öncez bir şeyler.
Değil mi?
Evet, olur öncez. Kalsın sağ olsun geriye. Şimdi ben buraya geldim, akrabalar gelmiş bizim yurt dışından.
Evet.
Amcalarımın kızları. Onlarla sohbet ediyoruz güzel bir şekilde. Gençler oynuyor. Çay içiyoruz.
Evet. Nasıl geçiyor peki?
Efendim mesela.
Nerede kalıyorsun sen? Nerede yaşıyorsun?
Vallahi şu anda yeni inşaata başladım ben de, ev inşaatına.
Ha.
Yeni bir ev yapıyorum.
Evet.
1+1. Bahadın Belediye Başkanı sayesinde. Ondan şimdi çalışıyoruz. Belediyede çalışıyorum. Yemeğe.
Ha, buranın belediyesinde çalışıyorsun.
Evet, buranın Bahadın Belediyesi'nin Yurtseven Bey'in yanında.
Güzel.
Güzel geçiyor. Her şeyimiz güzel.
Evet. Peki etkinliği nasıl buluyorsun?
Etkinlik güzel. Daha güzel sanatçılar olmasını isteriz. Tabii ki. Ünlü sanatçılar olması daha iyi olur. Hem derneğe faydası olur, hem Bahadın Belediyesi'ne fayda olur. Hem de gençlerimize eğlenmesine iyi olur.
Peki sen olsaydın kimi getirirdin mesela sanatçı olarak?
Emrah Mahsuni'yi getirdim. Mahsuni'nin oğlunu, Aşık Mahsuni'nin oğlunu. Babasının anısına göre anlatmak için. Engin Nuşani, Sabahat Akkiraz olabilir. He.
Daha önce gelmedi mi Sebahat Akkiraz? Kimler geldi?
Geldi, önceden geldi. Mahsuni geldi. Cangül geldi. Mustafaoğlu geldi daha önceler.
Hı.
Büyük çok sanatçımız geldi yani.
Evet. Var mı gurbetçilerimize, izleyicilerimize söylemek istediğin?
İzleyicilerimize, gurbetçilerimize bol bol selam söylüyorum. Kardeşim yurt dışında, Hollanda'da. Ablam, eniştem.
Onlara da bir selam gönder şöyle gurbetçilere.
Onlara selam gönderiyorum, evet. Onları da öpüyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Biz de buradayız. Herkese selam söylüyorum buradan. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey de.
Yine bir firma tanıtımında bir firmadayız. Evet, bugün Sorgun'dayız.
Pazar İstanbul Sorgun Şubemize hoş geldiniz. Ben Vehbi Ergün.
Burası kozmetik reyonumuz. Bijuteri, kozmetik, takı toka grup çeşitlerimiz, çiçek gruplarımız, çanta gruplarımız bu bölümde. Çeşitlerimizde temel çeşit olarak 70-80 bölüm olarak var. Adet olarak da 128 bini şu anda solladı. Yine aynı şekilde bütün mağazalarımızda kaligraf yazı, at yazı olarak hizmet vermekteyiz.